Derviş adayı gitmiş bir köye, oradaki şeyhe intisap etmiş. Namaz kılmışlar, işte yemişler, içmişler, dersini almış, yürümüş köyden çıkarken bir su başı, orada dinlenmiş ağacın dibinde. Orada işte biraz oyalanmış, bir atlının birisi gelmiş. Yabancı hoş geldin, hoş bulduk. Nereden geldin, nereye gidiyorsun demiş, filanca efendi vardı, ben ondan demiş, ders aldım, gidiyorum. Demiş filancadan mı? İşte örneğin atıyorum. Mehmet Efendi'den mi? Evet demiş ondan sonra. Tüh ya demiş, keşke ondan almasaydın. Başka kimseyi mi bulamadın demiş. Yeni derviş ya böyle kendi kendine şüpheye düşmüş. Acaba ben doğru yerde miyim, yanlış yerde miyim? Tüh demiş ya, biz yanlış yerden ders aldık herhalde demiş. Oradan çalının içerisinden bir boz yılan gelmiş, bunun parmağından ısırmış, zehirini akıtmış, bu parmak elinde koşa koşa köye koymuş. Demiş köylülere, ey kardeşler ben demiş filanca suyun dibinde otururken bir yılan ısırdı. Boz yılan mı demişler. Boz yılan. Aa demişler ya. Onun efsunu Şeyh Efendi de demişler. Git koşa koşa Şeyh Efendi'ye. Koşa koşa Şeyh Efendi'nin kapısına gitmiş, kapıyı çalmış. Şeyh Efendi çıkmış, buyur evladım demiş. Efendim beni hatırladınız mı? Az önce ders hatırlamaz olur muyum demiş. Oğlum az önce ders aldın. Demiş efendim efsunu sizdeymiş. Şerbeti sizdeymiş. Demiş filanca yerde ağacın dibinde ben otururken bir boz yılan geldi ısırdı. Bir yılan ısırdı beni. Bizim boz yılan mı demiş. Evet efendim demiş, bir boz yılan. Oğlum demiş, o bizim dervişleri ısırmaz. Sen ne oldu ki demiş, seni geldi ısırdı. Demiş efendim atlının birisi geldi. Sizin hakkınızda ileri geri konuştu. Ben de demiş hani acaba ben yanlış yerden mi ders aldım dedim. O esnada geldi ısırdı. Zira oğlum demiş, o bizim dervişleri ısırmaz. Efendim ne olacak demiş. Evladım demiş. Şimdi ben sana demiş şerbeti içirsem göndersem senin kalbin gene bozulur demiş. Birisi kalkar bir laf söyler. Sen gene demiş içini bozarsın. Ben demiş senin parmağını keseyim de demiş. Her kalbin bozulduğunda o parmağını gör demiş. Uzatmış demiş, uzat parmağını uzatmış. Şeyh Efendi cart parmağı kesmiş. Bağlamış iple onu dikmiş. Şimdi demiş bir daha kalbin bozulmaz evladım demiş. Bozulacağı anda demiş parmağını gör demiş. Ceza olmazsa insanlar bozulur canım kardeşim. O yüzden şeriatın, tarikatın, marifetin, hakikatin, hakullah'ın cezası vardır. O ceza uygulanmalı ki herkes kendini disiplin etsin. Tevazunun da bir sınırı var.